Selamlar dostlar, Unreal Engine başlangıç rehberi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Unreal Engine nedir, nasıl kurulur, ilk projenizi nasıl oluşturursunuz ve Unreal Engine'in editörünün arayüzüne bakacağız. Dilerseniz videoya geçelim. Evet, tekrardan hoş geldiniz dostlar. Öncelikle Unreal Engine'den birazcık bahsedelim. Unreal Engine bizim bu kanalda oyun yapmak için kullandığımız oyun motoru. Bu motoru nereden indireceğiz? unreal engine nokta com'a girerseniz ve kayıt olursanız daha sonra sağ üstten download kısmına bastığınızda Epic Games Launcher'ı indirecek ve Epic Games Launcher'dan da Unreal Engine'i kurabilirsiniz. Hemen sağ üstten kurduktan sonra Unreal Engine'in yükleme kısmına geçeceksiniz. Evet, Epic Games Launcher'ı kurduktan sonra burada Unreal Engine seçeneğine tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi haberler var. Ve bugün Unreal Engine beş nokta altı çıktı. Biz de beş nokta altıyı kullanacağız bu seride. Burada Samples kısmı var. Unreal'ın bize sunduğu bazı projeler burada mevcut. Onun dışında Unreal'ın kendi asset store'u olan fab nokta com burada. Yine buraya tıklayarak gidebilirsiniz. Onun dışında burada kütüphanemiz var. Şimdi istediğimiz Unreal Engine sürümünü kurmak için burada Engine Versions kısmına artı butonuna tıklayarak buradan sürümümüzü seçebiliriz. Biz şu anda yayınlanan en son sürüm olan beş nokta altıyı kuracağız. Hemen beş nokta altıya tıklıyorum ve install butonuna tıklıyorum. Daha sonra burada bizden bir dosya konumu seçmemizi istiyor. Buradan ben D değil de C'ye kurmak istediğim için hemen burayı C yapabilirim ya da buradan browse diyerek istediğiniz lokasyonu seçebilirsiniz. Daha sonra buradan Options butonuna tıklayacağız. Burada zaten ana bileşen seçili olarak geliyor. Bunun dışında Starter Content'i kuracağız. Templates and Feature Packs var. Burada yeni template'ler, feature packs'ler, yeni şeyler eklediler beş nokta altıya. Bu yüzden bunu da seçiyoruz. Daha sonra Engine Source var. Bunu da olsun. Bunu da işaretliyoruz. Burada ekstradan MetaHuman Creator Core Data diyor. Bu normalde MetaHuman'ı biz tarayıcıdan yapıyorduk. Bunu buraya eklemişler sanırsam. Bunu da kurabilirsiniz. Bu seride ihtiyacımız olmayacağı için şimdilik ben kurmayacağım. Burada C plus plus kullananlar için debugging seçeneği var. Bunu C plus plus kullananlar aktif edecek. Biz kullanmayacağımız için gerek yok. Onun dışında hedef platformları var. Android, iOS, Linux, tvOS diyor. Biz bunlara herhangi bir şey çıkartmayacağız. Yani projemiz tamamen P C'ye yönelik olduğu için bunları seçmemize gerek yok. Daha sonra Apply butonuna tıklıyoruz ve buradan Install butonuna tıkladığımızda bizden birkaç bir şey isteyebilir. Evet evet tıklıyoruz onlara. Daha sonra gördüğünüz gibi indirme işlemimiz başladı. Bu işlemden sonra indirme işlemi tamamlanınca Unreal Engine'i başlatacağız. Evet, beş nokta altı kurulduktan sonra burada Launch kısmı gözüküyor. Buradan bir kere bu butona tıkladığımda Unreal Engine başlayacaktır. Evet, Launch butonuna bastıktan sonra şu anda gördüğünüz Yeni proje oluşturabildiğimiz ve oluşturduğumuz projeleri açabildiğimiz browser kısmı karşımıza çıkıyor. Burada sol taraftaki sekmelerden daha önce oluşturduğumuz projeleri görebiliriz. Biz burada beş nokta beş projelerini görüyoruz. Bunları da burada beş nokta altıya çevirebileceğiz. Onları da bakarız ilerleyen zamanlarda. Şimdilik biz yeni bir proje oluşturacağız. Burada gördüğünüz gibi Games sekmesi var. Onun dışında burada filmler, architecture, otomotiv, simülasyon bölümleri var. Bu tarz şeyler de var Unreal'da ama biz tamamen Games üzerinden ilerleyeceğiz. Ve şu an gördüğüm kadarıyla yeni template'ler eklenmiş beş nokta altı ile beraber. Biz burada hangisiyle başlasak diye düşünüyorum. Biz büyük ihtimalle third person'a başlayacağız. Ama zaten bizim şu andaki bu videodaki konumuz tamamen arayüzüne birazcık bakmak ve buradaki şeyleri göstermek. Gördüğünüz gibi vehicle, bunlar aynı kalmış. Top down var. Burada gördüğüm kadarıyla bir değişiklik var. Burada varyant seçebiliyoruz. Mesela first person'da birkaç tane varyant var. Eğer yapmak istediğiniz oyun, atıyorum bu tarz bir oyunsa direkt buradan varyant seçerek o varyantta başlayabiliyorsunuz gibi düşünün. Biz mesela nasıl bir oyun yapacağız? Şu an bir oyun yapmayacağız. O yüzden bizim için şu an bu fark etmez. Third person'da combat seçeneğini seçip başlayabiliriz bence. U E beş Beginners olsun. Daha sonra buradan Blueprint mi C plus plus mı seçmemiz gerekiyor. Biz C plus plus ile yazmayacağımız için direkt Blueprint'i seçiyoruz. Daha sonra hedef platformumuz masaüstü olacak. Quality Preset eğer bilgisayarınız iyiyse maksimumu, değilse de Scalable'ı seçebilirsiniz. Bunu daha sonra değiştirebiliyorsunuz zaten. Biz burada maksimumu seçelim. Varyant olarak da hiç fark etmez ama burada Combat'ı seçmek istiyorum. Daha sonra burada sol altta proje hangi klasöre kaydolsun var. Burada ben document yani belgeler klasörüne kaydediyorum C üzerinde. Daha sonra burada proje ismi girerek create dediğimizde projemiz başlayacaktır. Hemen create'e basıyorum. Evet, projeyi oluşturduktan sonra Unreal Editörümüz karşımıza geliyor. Şu an benim de gördüğüm bazı yenilikler var. Şu üst kısım gibi. Arayüzde şu anda gördüğünüz her şey yani. Şu anda hareket ettiğim kısım bizim viewport'umuz oluyor. Sağ tarafta outliner'ımız var. World Settings burada açık. Bunu eğer açık gelmediyse Windows'dan ya da burada eskiden Settings vardı mesela, onu kaldırmışlar. Ha, şuraya koymuşlar sanırsam. Buranın içinden kaldırmışlar. Tamam. O zaman buradan Windows kısmından World Settings'e bir kere basarsanız burada otomatik olarak gelecektir ya da şu şekilde gelir. Bunu böyle tutup buraya sabitleyebilirsiniz. Ya da bu alt kısma da sabitleyebilirsiniz. Size kalmış. Onun dışında burada birkaç seçeneğimiz var. Burada mesela yeni level oluşturma, işte save all, save, yeni projeye buradan direkt geçebiliyoruz. Hani bu tarz kısımlar burada. Burada mesela edit kısmında önemli ayarlarımız var. Editor Preferences. Mesela buraya hemen girelim. Burada bir adet ayar var. Onu size hemen göstermek istiyorum. Normalde mesela bir e, asset editor, yani şu anki gibi bir sekme açtığımda default olarak şöyle gelebiliyor. Hemen şöyle tutayım. Bu şekilde gelebiliyor. Yani diğer sekmelerin üstünde yeni bir sekme olarak oluşuyor. Bunu ben istemediğim için buradan main window yapıyorum. Yani direkt hepsi üstteki pencerelerin bir sağına geliyor. O yüzden main window'u seçiyorum. Main window'da kalması benim için önemli. Burada daha sonra proje ayarları var ve plugins kısmı var. Bunlara da daha sonra geleceğiz. Burada en önemli kısımlar bunlar. Onun dışında burada Kontrol Z, Kontrol Y, yani geri alma ve ileri alma aracını görüyoruz. Burada history'sini görebiliriz. Neler yaptığımıza dair. Bunu hemen göstereceğim şu şekilde. Örneğin bir tane aktöre tıkladım. Bunu ileri çektim. Kontrol Z yaptım. Geri aldı. Kontrol Y yaparsam da ileri alacaktır. Bu şekilde bunları buradan görebilirim. Buradan yapmak yerine klavyeden yapıyorum. Burada bundan bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi burada da history, yani geçmişi gösterebiliyor. Daha sonra burada Tools kısmımız var. Tools'dan önce Window var. Window kısmında aslında şu anda ekranda gördüğünüz her şey bir pencere. O pencereleri de buradan yönetebiliyoruz. Örnek veriyorum. Content Browser'ımız bizim şu alt tarafta Content Drawer diyor. Yani content çekmecesi olarak adlandırıldı bu Unreal Engine beşte. Burada bizim bütün assetlerimizin olduğu klasörlemeleri yaptığımız kısımdır. Aynı şekilde bu Control Space ile de açılıyor. Burada sağ tarafta Dock in Layout var. Buna basarsak Unreal Engine dörtteki gibi normalde bunu şuraya sabitleyebiliyor olmamız <laughs> lazım. Ama gördüğüm kadarıyla bu şuraya geldi. Niye buraya geldi? Hiçbir fikrim yok. Bu normalde nerede olur? Şurada falan olur. Onun dışında bunu kapatalım. Çok yer kaplamasın diye ben bu şekilde kullanıyorum. Burada Window kısmında zaten Load Layout var. Buradan Unreal Engine dördü seçerseniz hemen tıklayayım. Evet, Unreal Engine dördü seçtik ve şu an gördüğünüz gibi Unreal Engine dördün layout'unu bize hazırladı. Mesela bu layout'ta viewport biraz daha küçülüyor. Sol tarafa Place Actors kısmı geliyor. Bu Actors zaten burada artı butonu olaraktan koymuşlar. Bu butona basarak buradaki her şeyi neredeyse ekleyebiliyoruz. O yüzden ben buna ihtiyaç duymuyorum. Content Browser'da zaten Control Space ile açıldığı için hani buna hiç gerek yok.
O yüzden ben viewport'un daha büyük olması gerektiğini düşündüğüm için onu kapatıyorum. Evet, daha sonra burada Tools kısmımız var. Burada gördüğünüz gibi bu tarz ayarlar var. Bunlara şimdi geçmeyeceğiz. Burada Build kısmımız var. Yine build yaparken buraya uğrayacağız. Buralarla şimdilik çok fazla bilgimiz yok. Genel olarak arayüze baktığımız için. Burada Select kısmımız var. Buradakileri zaten genelde kısa yollarla falan kullanıyoruz. Yani buralara ben bile çok fazla uğramıyorum diyebilirim. Aktör kısmı var. Bu aktör kısmı şöyle, herhangi bir aktörü seçtiğinizde zaten geliyor. Bir şey seçmezseniz gelmiyor. Şu an bile bir şey seçili. Sky atmosferi, Sky Sphere'i seçmişiz mesela. Tıkladık, aktöre geliyoruz. Burada o aktörle ilgili yapabildiğimiz her şey bizim karşımıza çıkıyor. Onun dışında bu zaten burada da çıkıyor sağ tık yaptığımızda. Pek bir farkı yok yani. Daha sonra help kısmı var. Burada dokümantasyonlar falan var. Onun dışında hemen alt tarafta bizim sekmelerimizin olduğu kısım var. Burada mesela şu anki level'ımız var. Onun dışında burada bizim save butonumuz var. Herhangi bir değişiklik yaptığımızda dünyada gördüğünüz gibi sağ altta bir unsaved diyor. Buna basarsak hemen kaydediyor. Daha sonra burada level'ın dosyasını bulan bir buton var. Gördüğünüz gibi direkt level'ın olduğu dosyayı bize açıyor Content Browser'da. Daha sonra burada Selection Mode. Şu an biz mesela seçiyoruz, değil mi? Bu bizim selection modumuz. Burada farklı modlar var. Landscape gibi, Foliage gibi, Mesh Paint, Modeling. Burada mesela Landscape'i harita yaparken kullanacağız. Koskocaman bir dünya yapacağız. Orada o dünyaya atıyorum bir dağ yaptık, bir sahil yaptık, bir farklı bir şey yaptık. Oraları boyayacağız. Boyayarak texture ekleyeceğiz. O kısım var. Daha sonra modeling tool var. Foliage var. Atıyorum ağaç, çiçek, böcek falan ekleyeceğiz. O tarz şeyler için burayı kullanacağız. Buradakilerin hepsine tek tek gireceğiz. E, burada artı butonuyla Unreal Engine dörtte şu sol tarafta olan kısmın basit hali var. Gördüğünüz gibi her şey burada var zaten. Daha sonra burada bizim yeni blueprint class oluşturabileceğimiz, bu level'ın blueprint'ini açabileceğimiz ve project settings'te yer alan game mode burada gözüküyor. Bunu buradan değiştirebiliyoruz. Onun dışında bu level'a ayrı bir game mode oluşturduysak buradan override edebiliyoruz. Aynı şekilde burada bizim world settings'imiz var. World setting bu dünyanın ayarlarını gösteriyor. Burada game mode kısmımız var. Burada mesela B P third person seçili. Aynı şekilde burada da seçili. Yeni bir game mode oluşturduğumuzda buradan değiştirebiliyoruz. Burada level sequence oluşturabiliyoruz. Bu sinematik görüntü oluştururken mesela bunları kullanacağız. Daha sonra burada Editörde oyunu başlatabileceğimiz bir seçenek var. Gördüğünüz gibi editörün içinde oyunu başlatıyor. Aynı şekilde hemen bir başlatayım bir daha. Burada, burada hemen Shift F bir yapalım. Şurada gördüğünüz butona basarsak kamerayı karakterden ayıracak ve şu an oyun başlamış durumda olmasına rağmen kamerayla viewport'la gezebiliyor olacağım. Kamerayı viewport kontrolleriyle kontrol edebiliyorum. Sağ tıkla basılı tutup W A S D Q E şeklinde. Daha sonra buna tekrardan basıp oyuna dönebiliyorum. E S C'ye basarsam zaten çıkıyor direkt oyun modundan. Daha sonra burada bizim bir üç noktamız var. Burada oyunu yeni pencerede açabiliyorum. Şöyle gördüğünüz şekilde. Onun dışında bir takım ayarlar var. Burada multiplayer'la test yapabileceğimiz bölüm var. Örneğin iki adet pencere açıp iki adet oyun açıp birisiyle client'ı dinleyip birisiyle işte iki adet client'ı açabiliriz. Server'ı dinletebiliriz. İşte o tarz şeyler yapabiliyoruz burada. Onun dışında burada bir platform kısmı var. Burada gördüğünüz her şey zaten belli oluyor mesela. Ne diyor? Quick Launch diyor mesela. Launch ederken burayı kullanacağız demek ki. Onun dışında burada yeni eklenen kısmımız var. Buradaki kısımda gördüğünüz gibi bütün viewport'ta kontrol edebildiğim şeyleri görebiliyorum aslında. Burada ilk kısımda zaten Q ile Selection Mode, herhangi bir şey seçerken bu modu kullanabilirsiniz. Burada direkt W'ye de basabilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. Bastığınızda gördüğünüz gibi bunu hareket ettirebiliyorum. Buraya çok fazla girmek istemiyorum. Burada işte Transform, Scale kısmı var. Burada işte şuna basalım. World Space'e göre mi yoksa Local Space'e göre mi buradaki objeyi hareket ettireyim? Burada bunları ayarlayabiliyorum. Seçtiğim aktörün hareket ettirmek için işte kaç birim hareket ettirebilirim? Bunu kapatırsam buradaki değer direkt yok sayılır. Direkt bir birim hareket eder mesela. Bunun gibi şeyler var. Perspektif var. Mesela bunu top yaparsam yukarıdan görürüm. Mesela burada da modu var. Atıyorum lit direkt ilk az demin gördüğümüz gibi, unlit karanlık ortamlarda falan çalışabileceğiniz bir mod. Onun dışında wireframe var bu şekilde. Burada işte farklı farklı debugging tool diyebiliriz bunlara. Farklı görüş açılarından bize gösteriyor. Neyin nasıl gözüktüğünü daha iyi anlıyoruz. Bunu lit ve perspektife geri getirelim. Daha sonra burada bir takım ayarlarımız var. Yine bütün her şeyi görebildiğimiz. Burada performans ve scalability var. Yani burada hemen şöyle viewport scalability'ne gelelim. Burada atıyorum sinematikte kullanmak zorunda değiliz burayı. Viewport'ta çünkü oyunun biz yapım aşamasındayız. O yüzden olabildiğince performanslı bir şekilde burayı yönetmek istiyoruz. Burada performans olabildiğince yüksek olmalı. O yüzden bunu Medium'a falan çekebilirsiniz ya da çok daha iyi bir bilgisayarınız varsa High'da kullanabilirsiniz atıyorum. Onun dışında burada yine burayı ayarladığınızda burası otomatik olarak ayarlanabilir. Medium, High, Epic gibi seçenekler var yine bilgisayarın durumuna göre. Onun dışında yine buradan gördüğünüz gibi Project Settings ve Editor Preferences'a girebiliyorum. Burada da bir takım yine ayarlar var. Burada da şöyle dörtlü viewport'u açmamıza yarayan bir buton var. Daha sonra burada Outliner kısmımız var. Bunu söylemiştik. Details panelimiz var. Buradaki her şey bir aktör mesela. Buradaki aktörlere tıklayarak viewport'ta görebiliyorsunuz. Buradan Details kısmından bazı özelliklerini yönetebiliyorsunuz. Örneğin materyalini, static mesh'ini. Daha sonra burada bir sürü ayar var arkadaşlar. Bunlara daha sonra geleceğiz tabii ki. Gördüğünüz gibi Unreal Engine beş ve editör şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuz viewport olacak. Tamamen viewport'la ilgileneceğiz. Bu videoluk şimdilik bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda viewport videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.